Amerika'nın New York kentinde düzenlenen Türk yürüyüşüne katılan Wilma Elles ve bir organizasyon kapsamında sahne alan Serdar Ortaç'ı adım adım takip ettik. Wilma Hanım ilk olarak Brooklyn Belediye Başkanı'nın düzenlediği etkinliğe katılıyor. Güzel oyuncu çok keyifli.
Çok güzel. Ben ikinci sefer New York'tayım ve bayıldım, tekrar böyle bir şehir olamaz yani. Şimdi biz Brooklyn Belediye Başkanı ile beraberiz.
Wilma Elles oradaki tüm etkinlikleri yakından izleyip eşlik ediyor. Türk bayrağını sallayan siyahi bir dostumuz da ortamı bir hayli renklendiriyor o gün. Biraz da New York caddelerinde kısa bir gezintiye çıkalım mı? New York şehrinde East River üzerindeki Brooklyn Köprüsü ve gökdelenlerin dikkat çektiği kentte trafik sorununun olmaması İstanbullu izleyicilerimize derin bir ah çektiriyordur sanırız. Şimdi Amerika Büyükelçimizle Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci Egemen Bağış'ın da katıldığı organizasyondayız. Wilma Elles'in iş adamı sevgilisi Kerem Göğüş'ün düzenlediği özel gecede sahne alacak olan Serdar Ortaç ilk olarak Egemen Bağış'ın yanında alıyor soluğu. Serdar Ortaç dakikalar sonra masasına oturup afiyetle yemeğini yerken sevgilisi Chloe ortamı gözlemliyor. Serdar Ortaç'ın İstanbul'da bir gece kulübünün önünde Chloe'yi babasından şakayla karışık istediği görüntüleri geçtiğimiz haftalarda sizlerle paylaşmıştık. Peki başarılı popçu Chloe'yi ne zaman gerçekten isteyecek acaba?
Babası şu an hazır değil dedi. Şu an olmaz dedi. Ama güveniyor kızına, bıraktı.
Serdar Ortaç Chloe ile evlenmeyi istediğini belirtmeden de geçmiyor. Sanırız ünlü şarkıcı sonunda aradığı aşkı yakalamış.
Zaten evlenmek için beraberim onunla. Seviyorum onu yani.
Haksızlık, yakalandım artık aşka, tasalandı derdim aşka, beni üzme kenderinden.
Şimdi de Wilma Elles, Kerem Göğüş, Serdar Ortaç ve Chloe'yi bir araya getiriyoruz. Wilma Elles, Serdar Ortaç ve Chloe'yi birbirine çok yakıştırıyor.
Bence mükemmel bir çift. Çok yakışıyorlar birbirimize.
Yani benim bu cüce boyum, onun bu <laughs> gene yakışıyoruz yani.
Bana özelsin aşkım, bana özelsin. İlacı sensin aşkın, tanırsan çok seversin.
New York caddelerinde gezmeye devam etmeden önce Serdar Ortaç'ın güzel şarkılarıyla konukları coşturduğu anları ekrana getiriyoruz. Bu arada Chloe de sevgilisini göz hapsine almış durumda.
Kimse beraber işim olmaz benden de güzeli yok.
Bu bakımdan benden çok izleniyor.
Haberimizin başında gündüz vakti caddeleri gezmiştik. Şimdi de gecelere bir göz atalım. New York şehrinde West 42. Caddenin Broadway ve 7th Avenue ile kesiştiği kavşak ve etrafındaki alanda, yani Times Meydanı'ndayız.
Burası New York'un kalbinin attığı Times Meydanı.
Times Meydanı yoğun trafiğiyle ünlü olduğu gibi taksileriyle de ünlü bir meydandır. Lüks arabaların yanında faytonlara da rastlayabilirsiniz. Kentin insanları ise cıvıl cıvıl. Ayrıca çok misafirperverler. Amerikalı dostlarımızdan sizlere selam da getirdik tabii.
Merhaba abi.
Sabah olduğundaysa soluğu Türk yürüyüşünün yapılacağı Madison Square'da alıyoruz.
New York'un en işlek caddelerinden Madison Caddesi'ndeyiz. Birazdan burada trafik kapanacak ve Türk yürüyüşü başlayacak.
Türk yürüyüşüne katılan Wilma Elles de çok heyecanlı. Ne de olsa o da yakında bizden biri olup Türk pasaportu alacak.
Türk yürüyüş var. Çok çok güzel. Burada inanılmaz bir organizasyon başladı. Ve 3 saat sürüyormuş. Bütün Manhattan geziyoruz. Güzel bir şey.
Genci yaşlısı onlarca vatandaşımız da ellerine Türk bayraklarını alıp yürüyüşü izlerken organizasyon renkli görüntülere sahne oluyor. Çocuklar gururla caddelerde gezip Türkiye diye bağırırken onları izleyen Wilma Elles de çok duygulanıyor. Şimdi o müthiş görüntüleri ardı ardına sizlerle paylaşıyoruz.
Türkiye mükemmel, yani çok güzel bir ülke.
Türk yürüyüşünün ardından Wilma Elles'le birlikte Birleşmiş Milletler binasının önündeyiz.
Amerikan Türk yürüyüşü bugün burada Birleşmiş Milletler'in bina önünde bitirdi. Ve o çok büyük bir anlam çünkü aslında bütün dünya bir beraberlik.
Güzel oyuncuya teşekkür edip son olarak Central Park'a gidiyoruz. Central Park, Amerika Birleşik Devletleri'nin New York kentine bağlı Manhattan ilçesinde yer alan büyük kentsel bir parktır. Burayı yılda ortalama 25 milyon kişi ziyaret ediyormuş. Birçok film ve televizyon şovları bu parkı dünyadaki en ünlü şehir parkı yapmıştır ve ayrıca Central Park'ta yüzmek yasalara aykırıdır. Ama seyretmesi bedava tabii. Hele ağaca çıkan bir sincap var ki çok tatlıydı.